Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kılıçdaroğlu'ndan Milli Savunma Bakanlığı'na çirkin iftira. Afgan kaçakların Türkiye'ye aktığı iftirasını ortaya atan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Mehmetçik'le ilgili iyice haddi aşarak sınırda görevinizi yapın, kimseyi dinlemeyin ifadelerini kullandı. HDP'nin de destek verdiği altılı koalisyonun ortak adayı Kılıçdaroğlu sosyal medyadan yeni bir provokasyona imza attı. Kılıçdaroğlu yaptığı paylaşımda Afgan kaçakların ülkemize aktığının haberleri geliyor. Mehmetçiğimize sesleniyorum. Vatan hepimizin vatanı, hudut da hepimizin namusu. Sınırda görevinizi yapın, kimseyi dinlemeyin ifadelerini kullandı. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Kılıçdaroğlu paylaştığı Afgan mültecilerin ülkemize doğru aktığına dair haberler geliyor iddialarını yalanladı. DMM'den yapılan açıklamada sınırlarımızda halihazırda herhangi bir göç dalgası söz konusu değildir. Hudutlarımız kamera, termal kamera, radar, dürbün, İHA, fotokapan ve diğer elektronik sistemler ile her türlü iklim ve arazi şartlarında 7/24 kesintisiz olarak en yoğun tedbirleriyle gece gündüz korunmakta, kollanmakta, gözetlenmektedir. Sosyal medyada, mülteci akını iddiasıyla paylaşılan görüntülerin Türkiye ile herhangi bir ilgisi yoktur denildi. Hudutlarımız 7 gün 24 saat ileri teknoloji ürünü araç, gereçlerle korunmakta, kollanmakta, gözetlenmektedir. Bakan Akar geçtiğimiz günlerde sınır güvenliğine ilişkin sınırdan yasa dışı geçiş iddiaları kesinlikle gerçeği yansıtmaktadır. Hudutlarımız 7 gün 24 saat ileri teknoloji ürünü araç, gereçlerle Cumhuriyet tarihinin en yoğun tedbirleriyle gecel gündüz korunmakta, kollanmakta, gözetlenmektedir. Her türlü tedbiri alıyoruz. Deprem felaketi sonrası dahil zaman zaman siyasi mülahazalarla, şahsi ihtiraslarla gerçek dışı, abartılı, yanıltıcı söylemlerle hudut güvenliği, polemik konusu haline getirilmek isteniyor. Bu son derece yanlış bir davranıştır ifadelerini kullanmıştı.